Yolda kalmış birini kurtarmakta, kayıp kocaları bulmakta ve çikolata saymakta kendinize güveniyor musunuz? O halde bu soruların hepsini doğru bileceğinize eminim. Bu arada kaç bilmeceye doğru cevap verdiğinizi aklınızda tutun. Çünkü videonun sonunda sonuçlarınızı kontrol edeceğiz. Bir de çikolata sayarken beni unutmayın. 1. Bu nedir? Üstüne su sıçrasa da içi hiç ıslanmaz. Fakat çok fazla hareket ederse içinden su çıkar. Ona vurursanız rengi değişir. Oldukça karmaşık bir yapısı vardır ama kolaylıkla esneyebilir. Bu nedir? Deriniz. 2. Kaç kişi? Bir odada bir kral, bir kraliçe ve iki tane ikiz var. Ama buna rağmen içeride hiç yetişkin yok. Bu nasıl olabilir? Çünkü insanlardan değil, yatak boyutlarından bahsediyoruz. 3. Şoförün sorunu. Bir adam kırsal bir bölgede araç kullanırken tekerleklerinden biri patlar. Patlak tekerleği değiştirirken 4 bijon somununu da kaybeder. Adam ıssız bir yerde olduğunun farkındadır ve yardım almak için saatlerce orada beklemek istemiyordur. O sırada yanından bir çocuk geçer ve adamın sorununu çözmesine yardımcı olacak bir şey der. Sizce adama ne demiş olabilir?
Aha.
Çocuk adama diğer tekerleklerden birer tane somun sökerek yeni tekerleği güvenle sabitleyebileceğini ve bu sayede en yakındaki tamirciye kadar güvenle gidebileceğini söylemiş. 4. Satranç oyunu. Satranç oynayan iki adam var. Şimdiye kadar 5 maç yapmışlar ve iki adam da maçlarının 3'ünü kazanmış. Bu nasıl olabilir? Adamlar birbirleriyle değil, başka rakiplerle oynamışlar. 5. Hangi harf? Resme bakın ve uçağın altına hangi harfin gelmesi gerektiğini söyleyin. H harfi. S harfi suyun kısaltmasıdır. K harfi ise karanın kısaltmasıdır. Yani cevap havanın baş harfi olan H harfidir.
6. Tehlikede olan bir krallık. Kral Ahmet'in saltanatını devredebileceği bir çocuğu yoktur. Bu nedenle kendisine uygun bir veliaht bulabilmek için bir yarışma düzenler. Her katılımcıya bir tohum verir. Krallığını en sağlıklı ve en güzel bitkiyi yetiştirene devredeceğini söyler. Kral yarışmanın son gününde farklı boylarda ve türlerde bitkilerle gelmiş birçok insan görür. Fakat en güzel çiçekleri bile görmezden gelir. Ve içerisinde sulanmış topraktan başka bir şey bulunmayan bir saksıyla gelmiş olan kızı seçer. Kız nasıl kazanmıştır? Veliahtının da kendisi gibi nazik ve dürüst bir insan olmasını isteyen kral, yarışmacılara tohum yerine minik çakıllar vermiştir. Kızdan başka herkesin hile yaptığını anladığı için de kızı seçmiştir. 7. Sihirli sakal. Her gün tıraş etsem de sakalım hiç kısalmaz. Ben kimim? Ben bir berberim. 8. Paradoks. Giriş yaparsınız ama içine giremezsiniz. Boşluğu vardır ama odası yoktur. Şifreleri vardır ama kilitleri açmaz. Bu sizce nedir? Bilgisayar. 9. Sadece su. Sadece suda kırılan ama karada kırılmayan şey nedir? Dalga. 10. Antikacının bilmecesi. Davut, ünlü ve birçok kişinin kıskandığı bir antikacıdır. Melis adında genç ve güzel de bir kızı vardır. Davut bir akşam bir şeylerle uğraşırken telefonu çalar. Arayan kişi kızını kaçırdıklarını ve onu tekrar görmek istiyorsa kapıda bekleyen adama mücevher koleksiyonunu vermesi gerektiğini söyler. Bu birinin Davut'u ilk tehdit edişi değildir. O yüzden önce kızıyla konuşmayı talep eder. Sonra da kızına sadece bir soru sorar. İki kolum var ama kendimi kaşıyamam. Ben neyim? Fakat sorusuna cevap alamaz. Davut da bunun üstüne bu benim kızım değil der ve telefonu kapatır. Peki siz bu bilmecenin cevabını bulabilir misiniz?
Melis babasının bahsettiği şeyin bir saat olduğunu hemencecik bilirdi. 11. Siyah ve beyaz şapkalar. 4 çocuk birkaç basamakta sıralanmış ve hepsi aynı yöne bakıyor. Tuğladan bir duvar dördüncü çocuğu diğerlerinden ayırıyor. Birinci çocuk iki ve üçüncü çocukları görebiliyor. İkinci çocuksa sadece üçüncü çocuğu görebiliyor. Ancak üçüncü çocuğun görebildiği tek şey duvar. Dördüncü çocuksa zaten kimseyi göremiyor. Çocukların hepsi şapka takıyor ve hepsi bunların ikisinin beyaz, ikisinin siyah olduğunu biliyor. Kafalarını çevirmeleri, birbirleriyle konuşmaları ve şapkaları çıkartmaları da yasak. Bu durumda hangi renk şapka taktığını bilen ilk çocuk hangisi olur? Cevap ikinci çocuk. Üçüncü ve dördüncü çocuklar diğerlerinin şapkalarını görememektedir. Birinci çocuksa bir siyah ve bir beyaz şapka görmektedir. Yani kendi şapkası siyah da olabilir, beyaz da. İkinci çocuksa sadece bir siyah şapka görmektedir. Ve bu durumda ikinci çocuğun şapkası siyah olsaydı birinci çocuk kendi şapkasının beyaz olduğunu anlardı ve bir şey söylerdi. Ama birinci çocuk sessizliğini koruduğu için ikinci çocuk şapkasının beyaz olduğunu anlar. 12. Çikolatalar. Metin'in ve Ali'nin birer kutu çikolatası vardır. Her kutuda 12 tane çikolata bulunmaktadır. Metin çikolatalarının birkaçını yer. Sonra Ali de kutusunu açar ve Metin'in kutusunda kalan çikolata sayısı kadar çikolata yer. Peki ikisi toplamda ne kadar çikolata yemiştir? Birlikte toplam 12 çikolata yemişlerdir. 13. Denizaltı vakası. Bir denizaltı kaptanı Noel sabahında mürettebatından birinin bilinçsiz şekilde yatağında yattığını fark eder. Birisi başına vurmuş olmalı ve bu kişi diğer denizcilerden biri. Kaptan şüpheli sayısını 3'e düşürür. Cenap, Tarık ve Numan. Hepsini sorgular ve şu cevapları alır. Cenap, makine odasındaki ekipmanları kontrol ediyordum. Yani ben yapmadım. Tarık, olay gerçekleştiği sırada yemek odasının yerlerini siliyordum. Numan, o esnada kız arkadaşımla Skype konuşması yapıyorduk. Sizce kim yalan söylüyor? Arkadaşına vuran kişi Numan'dır. Çünkü denizaltılarda internet olmaz. 14. Koca kim? Resme dikkatlice bakın ve kadının kocasının kim olduğunu bulmaya çalışın.
İlk resimdeki adam. Kadın üzerinde L harfi olan bir kolye takıyor ve dikkatli bakarsanız adamın boynundaki Lisa dövmesini görebilirsiniz. 15. Ben neyim? Herkes beni bilmek ister ama neredeyse hepsi benden nefret eder. Bazıları için felaketim, bazıları için de rahatlık kaynağı. Ben neyim? Ben gerçeğim. 16. Kapana kısılmış. Çılgın bir profesör sizi gizli bir laboratuvara hapsetti. Laboratuvarın bir koridoru var ve koridorun sonunda 3 kapı bulunuyor. İlk kapının ardında devasa bir köpek balığı var. İkincinin arkasında dibinde keskin metal mızrakların bulunduğu derin bir çukur, üçüncüsünde de açıkta kalmış elektrik kabloları var. Ve nereden çıkabileceğinize karar veremeden koridor suyla dolmaya başlıyor. Hızlı olun. Hangi kapıyı açarsanız hayatınızı kurtarabilirsiniz? İkinci kapıyı seçin. Çünkü koridor suyla dolduktan sonra mızraklara yaklaşmadan yüzüp gidebilirsiniz. 17. Kullanışsız. Sadece dolu olduğunda işe yarar. Fakat yine de her yeri delik deşiktir. Bu nedir? Bir süzgeç. 18. Kovulan yönetici. Metin, Cemal ve Bilgin aynı ofiste yönetici olarak çalışıyor. Bir gün içlerinden biri kovulur ve biri de terfi alır. Bunun üstüne diğer yönetici başta istifa etmek ister ama sonra fikrini değiştirir. Kovulan kişi diğerlerinden yaşlıdır ve bekardır. Cemal iş yerinde kalmayı tercih eden yöneticiden gençtir ve Bilgin'in karısını tanımıyordur. Sizce kovulan yönetici hangisi? Kovulan yönetici Cemal değil. Çünkü Cemal kalan yöneticiden daha genç. Evli olduğu için Bilgin de kovulmuş olamaz. Yani kovulan kişi Metin'dir. Cemal terfi almıştır, Bilgin ise istifa etmekten vazgeçmiştir. Hepsi bu kadar. Şimdi sırada sonuçlarınız var. Sadece 0 ila 5 arası bilmeceye doğru cevap verdiyseniz moralinizi bozmayın. Seri bilmece çözücüler her gün düzenli olarak pratik yaptıklarından dolayı etkileyici sonuçlar elde ettiklerini söylüyorlar. 6 ila 12 arası doğru cevabınız varsa bu tarz meydan okumalara pek uzak değilsiniz sanırım. Fakat biraz daha pratik ile çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ve eğer 13 ila 18 arası doğru cevabınız varsa tebrikler. Bugün ya çok şanslısınız ya da çok sağlam bir bilmece çözücüsünüz.
Hey! Bugün yeni bir şeyler öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ayrıca hoşunuza gideceğini düşündüğüm diğer videolarımızı da burada bulabilirsiniz. Soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.